Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci'den muhteşem bir video ile yine sizlerle beraber. İkilinin en tatlı görüntülerinden, en özel anlarından, en eski anılarından ve en yeni paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel görüntülerin devamı için kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.